20.800 lira olan kira parasını bankaya yatırmaya giden arkadaş grubu inanılmaz bir şaşkınlığa imza attı. ATM'deki işlemin ardından onay tuşuna basmadılar. Para haznede kaldı. Onlar çok sonradan farkına vardı ama neyse ki şans yüzlerine güldü.
Hesaba girdik. Hesapta para yok. Ben arkadaşa soruyorum. Para nerede?
Para nerede?
Bir tuşa basmadı, kira parası ATM'nin haznesinde kaldı. Neyse ki o parayı helal süt emmiş birisi buldu.
ATM'den para çekerken parayı gördüm. Aldım onu, eve gittim.
Böyle şaşkınlık olmaz dedirten olay Avcılar'da yaşandı. Ali Sevim ve Şerif Yalçın işte bu ATM'ye geldi. 20.800 liralık kiralarını yatıracaklardı. Ancak parayı yatırdıktan sonra onay tuşuna basmayı unuttular.
ATM'ye gittik. Tabi o süreçte ben bir telefon görüşmesi gelince parayı arkadaşa teslim ettim.
Çıktık geldik, o arada biz onaylamamışız parayı. Para ATM'de kaldı.
Ben telefon dalgınlığında, arkadaş da artık <laughs> neyin dalgınlığındaydı bilmiyorum ama.
Parayı bana vermediler, hani güvenmediler. Yanlış yatırırım, başka bir hesaba aktarırım diye.
Yani 3 kişi para yatıramadık. <laughs> Arkadaş özür dilerim senden.
Dakikalar sonra ATM'ye gelen bir kişi ise haznenin içindeki parayı gördü, aldı. Rıdvan Çakmak ATM'de bulduğu parayı sahibine ulaştırabilmek için önce bankaya gidip iletişim bilgilerini bıraktı. Sonrasında paranın sahibine ulaştı, hesap numarasına gönderdi.
Çok şükür abi, yani vicdan sahibiyiz. Sonuçta o para bizim değil. Allah kimseye haram yedirmesin yani.